Time to get constructive. Jess will fix it. Where will I put my friend?
Hot. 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 Kalemliği sen alırsın.
Oğlum al.
Kitap. Mehmet kirli.
Time to get constructive.
Sen getirirsin anneciğim. Kalem.
Annem her şeyi getirir. Annem her şeyi yapar.
Kalemliği getir, tamam mı?
Canlı yayın çekiyoruz. Mehmet. Ben canlı yayın çekiyorum.
Tamam. Niye gidiyorum? Ödev mi yapacağım?
Evet.
Ben ödevlerimi bitirdim.
Gel canlı yayına katıl gel sen de. Katıl canlı yayına.
This will fix it.
Oha, ne ara bitirdin? Annem getirir. Sakın çalma onları.
Ne?
Aa, bu öldü.
Bunları Muhammed'in.
Ve onlar benim. Ve 5300.
Ne oldu?
Bir kupa.
Time to get constructive.
Nasıl
Bir. 5300'e geçecek.
Tamam, bu oyun 6. olursan geçiyorsun.
Beşinci 4 kupa mı veriyor?
Build and brawl.
6. 5. Ay 6. olmam
Evet, 6. olacağım da 6. kupa verir mi belki?
Verir. Vermezse 5. ol.
Verir herhalde. Canlı yayına katıl. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar, sakın. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar biz birazdan videoyu kapatacağız, ders yapacağız.
Evet. Evet arkadaşlar.
Biz kaçıncı sınıfa gidiyorduk? 16. olduk.
6 6. Öldürün beni. Yes! Ben 5. mi oldum? 6.
Tam.
5300
Tam. Tam.
Build and brawl.
300 5300
Hemen aç. Bakalım ne kadar? Aç aç aç.
Tuğ, yazıklar olsun.
5500, 6000, 5750, 6000.
6000.
Oyna, oyna.
Hayır hayır. Canlı yayını bitiriyoruz. Arkadaşlar Bayram Tuğrul'a da
Aynen arkadaşlar.
Bir bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video rahatsınızdır. Gerçekten 5300 kupaya çıktık. Geldik. Yarın da 5500 5700 arası yaparız.
Evet arkadaşlar. Yarın 5600 yaparız.
Umarım videonu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Yorumu yazmayı da unutmayın arkadaşlar.
Ve bye bye.
Bye bye.
Bye bye.